Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda Ruijie Reyee ürünlerinden birini yine tanıtmak istiyorum. Bu videoyu LinkedIn'de Ruijie ve Reyee etiketleriyle herkese açık bir şekilde paylaşın. Ruijie'den bir Access Point kazanın. Tanıtacağımız ürün yine daha önce de paylaşmıştım. E, Ruijie Reyee videolarını LinkedIn'de Ruijie Reyee etiketiyle paylaşan üç arkadaşımıza çekilişte bu R G E W bin iki yüz Access Point'ten bir tane hediye edeceğiz demiştik. Evet, bu videoda bu ürünü tanıtacağız. Evet arkadaşlar, kutu içerisinden kendisi çıkıyor, ürünün kendisi. Şöyle görüyorsunuz. Ee, arkasında e, burada W A N portu var. E, üç tane LAN portu var. E, D C güç girişi var. E, ben videonun devamında bunun kurulum işlemlerini gerçekleştireceğim ve sonrasında da e, salonda benim bir e, şeyim var, modemim var. Zyxel Access Point Modem Router. Oradan önce bir e, hız testi yapacağım. Sonrasında e, bu gördüğünüz Access Point'i o Zyxel Modem Router'ın yanına konumlandıracağım ve şu an bulunduğum odadan, yani ben biraz uzağım o odaya, oradan tekrar hız testlerini yapacağız. Bakalım bize ne fayda sağlayacak bu cihaz, onu görmüş olacağız. Benim tavsiyem, e, yani bunu isterseniz kablosuz olarak da ne yapabilirsiniz? Bir mesh yapıyla bağlayabilirsiniz modem router'la, ama tavsiyem kablolu olarak bağlamak. Yani şurada gördüğünüz sarı port var. E, One Wide Area Network portu. Yani ben modemden getireceğim bir tane kabloyu buraya takacağım. Daha sonra güç beslemesini yapacağım. Güç beslemesini yaptıktan sonra arkadaşlar kurulum işlemlerine başlayacağız. Yani biraz sonra videonun devamında da bu işlemleri göreceksiniz. Evet arkadaşlar, cihazımız Ruijie Reyee R G E W bin iki yüz. Az önce söylediğim gibi güç bağlantısını ve Wide Area Network bağlantısını yaptım. Cihaz açıldı ve kablosuz yayına başladı arkadaşlar. Buradan şu şekilde görebilirsiniz. Ee, şuradan Ruijie şeklinde bakın S kırk dört F yedi B şeklinde ve e, açık bir, yani güvenli herhangi bir e, şifre, password, parola girmemize gerek yok. Buradan arkadaşlar seçiyorum ve bağlan diyorum. Bağlanıyor. Bakın bağlandıktan sonra arkadaşlar herhangi bir şekilde e, bir I P adresi vesaire yazmamıza gerek yok. E, buradan hemen kurulum ekranı karşımıza geliyor. Dedim ya, Reyee'nin, Ruijie'nin en güzel özelliklerinden biri bu. Kurulumun çok kolay olması. Yani normal şartlarda tabii yine cihazın arka tarafına bakarsanız yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz on nokta birden erişebileceğimizi de söyleyebilirim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz on nokta bire gelelim. Buradan arkadaşlar aynı I P adresinden de giriş yapabilirsiniz. Yani daha bilgi sahibi kullanıcılar buradan da giriş yapabilir. Şimdi buradan e, otomatik dediğimiz gibi açıldı. Buradan anlaşmayı okudum, kabul ettim. Yeni bir sürüm çıktığında aygıt otomatik yükseltte seçenebilirsiniz. Firmware güncellemesi otomatik yapsın. Bu önemli arkadaşlar. Buradan tamam diyebilirsiniz. Buradan şuradaki e, butona tıklayıp, evet, şöyle biraz ekranı küçülteyim. Yapılandır diyorum.
Evet, W A N portuna bir kablo takılıp değil, e, kapılı, e, kapı tak, e, kablo takılı mı değil mi bunu tespit etti. D H C P tavsiye ediliyor. Benim yüz doksan iki yüz altmış sekiz otuz beş sıfır A'mdan bir I P adresi aldı. yüz altmış beşi aldı. otuz beş bir de benim gateway'imdi. D N S sunucu bilgilerini burada geldi. İnternet erişim sağladığımızı görüyoruz. İsterseniz, e, P P O E dediğimiz point, point to point over Ethernet yapılandırmasını yapabilirsiniz. Yani bu şu demek. Modeminizi bridge moda alırsınız. Buradan servis sağlayıcının verdiği size işte kullanıcı adı, et türknet gibi, parola gibi bilgileri buradan girebilirsiniz. Yine aynı şekilde otuz beş sıfır network'ünden statik bir I P adresi verebilirim. Yine burada da repeater modunda ne yapabilirim? Çalıştırabilirim. Normalde şu an, e, bir yönlendirici router modunda çalışıyor. Ben ne yapabilirim? Bunu istersek bu şekilde, e, yani kablosuz olarak, hani videonun başında söylemiştim. Kablolu değil de kablosuz olarak da bağlayabilirim. Ama benim tavsiyem kablolu bir şekilde bağlamanız. Varsa ikinci bir cihazı bununla mesh yapmanız kablosuz bir şekilde. Evet, buradan sonrakiyle devam ediyoruz. Ve, e, hangi S S I D arkadaşlar verecek? iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz, bunları burada görüyorsunuz. Ve bir Wi-Fi parolası vermemiz gerekiyor. Hemen bir Wi-Fi parolası belirleyeyim. Evet, yönetim parolası, bunu da, e, Wi-Fi parolası ile aynı yapabilirsiniz. Buradan verdiğimiz parolayla şöyle basit bir bir iki dört beş altı yedi sekiz A B. Tabii gerçek dünyada böyle basit parolalar kullanmayın. Biz burada eğitimlerde, tanıtım videolarında bunları yapabiliyoruz ama sakın dediğimiz gibi gerçek hayatta bu şekilde bir parola vermeyin. Çünkü parolalar çok rahatlıkla ne yapılabiliyor? Brute force, word list saldırılarla kırılabiliyor. W P A iki de olsa, W P A üç de olsa, A E S de olsa işin içinde. Buradan ülke bölge seçebiliyorsunuz. Türkiye eğer destekliyorsa buradan Türkiye'yi geliyoruz. Saat dilimini de yine G M T artı üç olarak buradan belirliyoruz. Artı üç saat dilimindeyiz İstanbul olarak. Eğer yine burada veriyorsa. Evet. Artı üçte Türkiye var. Görüyorsunuz. Buradan şöyle, e, geçersiz kıl diye tercüme etmişler. Devam ediyoruz. Yani işlemi aslında devam ettiriyoruz. Şu an verdiğimiz ayarları ya da, e, daha önceki varsayılan, e, kablosuz bağlantıyı az önce biliyorsunuz. Herhangi bir şifre parola olmadan sağladık. Şimdi ne yaptık? Bir Wi-Fi parolası verdik ve bir, e, ne yapmış olduk? Bir de bir, e, yönetim parolası, yani buraya yüz dokuz yüz altmış sekiz yüz on nokta birden giriş yaparken bir admin parolası da vermiş olduk. Buradan isterseniz di-, diğer cihazları da ekleyebilirsiniz. E, birçok diğer vendorlarda da böyle özellikler var. İsterseniz de uygulamayı yüklemek için bu kare kodu tarayabilirsiniz. Yani biz şu an web arayüzünden yaptık, e, kurulum işlemini ama bir, e, app'ten de, cep telefonunuzda yükleyeceğiniz bir app'ten de bunu gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz ekleyeceğiniz başka, mesela bu cihazdan iki tane olduğunu düşünün. Mesh yapacaksınız. Buradan yine, e, yönlendirici ekleye tıklayarak ikinci yönlendirici, birinci yönlendirici yanına yerleştirmiş, Yerleştirin ve ikinci yönlendiriciyi açın diyor. Daha sonra eşleştirme butonu var. Bunun üzerindeki eşleştirme butonuyla e, bu butonlarla gerçekleştirin diyor. Biz şu an için sadece tek bir cihazımızı yerleştireceğiz. Ve şu an bitire tıklayarak ne yaptım? Kurulum işlemini gerçekleştiriyorum. Ve sonrasında bundan sonra artık benim kablosuz ağım e, güvenli bir şekilde olacak. Yani buradaki kablosuz ağ ilk başlarda açık bir ağdı hatırlarsanız. Güvenli bir ağ olacak. Daha önce de söylediğim gibi modemin yanına konumlandıracağım ve hız testlerini tekrar gerçekleştireceğim. Evet, bundan sonra artık şuradaki kablosuz ağ ne yapabilirim? Belirlediğim parollarla bağlanabilirim. Tekrar vereyim. Evet. Yine bir Wi-Fi güvenlik önlemi olarak buradaki otomatik bağlantıyı hiçbir zaman seçmemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kablosuz ağ saldırılarına karşı, Evil Twin saldırılarına karşı bunu seçmeyin derim. Evet, otomatik bağlantı seçmeyin derim. Evet, şu an için Ruijie bağlantısını sağlamış olduk ve buradan da internete ne yapabiliyoruz? Ruijie üzerinden çıkabiliyoruz. Ama bizim amacımız burada kablosuz testini gerçekleştirmek. Çünkü şu an benim bilgisayarımın yanında bu. Ben şimdi gideyim salondaki modemin yanına bu cihazı kurayım ve sonrasında da bulunduğum odadan, çalışma odamdan hız testlerini öncesini ve sonrasını göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir öncesi sonrası testi yapalım. Ee, ben şu an e, salondaki bir modem router'a bağlıyım. Onun kablosuz performansını ölçmek istiyorum. Nperf üzerinden bir test başlatacağım. Daha sonrasında da salona modemin yanına Ruijie Reyee Access Point'i konumlandıracağım ve onun üzerinden bağlandığımda e, aynı aradaki mesafe aynı olduğunda bakalım ne kadar bir hız farkı olacak, bunu göreceksiniz. Şimdi öncesinde Ruijie Reyee olmadan bir hız testi yapıyorum. Evet, hız testini başlattık. Şu an maksimum ve e, ortalama değerleri göreceksiniz. Download ve upload olarak bunları zaten biraz sonra indirme ve yükleme, download ve upload olarak yazacak. Ve sonrasında da R'ye, Ruijie Access Point'e bağlanıp aradaki hız farkını görebileceğiz. Evet, şu an ortalama on dokuz megabit bir e, hız aldık. Yani Ruijie Reyee kullanmadan önce salondaki Access Point'e bağlandım. on dokuz megabit ortalama bir değerimiz var.
Evet, ortalamada altı nokta dokuz megabitte upload değerimiz var. Gördüğünüz gibi ben şu an TürkNet S I D'li modem router'a bağlandım. Şimdi Access Point'i değiştireyim. Ruijie'ye bağlanayım ve testi tekrar edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Ruijie'ye bağlıyım. Ruijie Access Point'te. Evet, neydi ortalama hızımız? yirmi megabit gibi bir değerdi. Hızı tekrar baş, e, testi tekrar başlatıyoruz ve hızı tekrar ölçüyoruz. Bakalım yirmi megabitten yüksek bir değer eğer elde edebilirsek, e, kullandığımız Access Point daha işimizi görüyor anlamı taşıyacak demiş olalım. Evet, bakın yirmi yedi megabit'e çıktı. Yani yirmiden yirmi yedi megabit'e çıktı. Ortalama on megabit gibi bir yükselme sağlamış olduk. Burada tabii nasıl konumlandırdığımıza da göre değişiyor access point'leri. Evet. Yükleme hızında da yine altı nokta dokuz çıkmıştı bir önceki testte. Yine yaklaşık aynı değer çıkıyor arkadaşlar. Yani burada çok farklı göremeyebilirsiniz. Onu söylemiş olayım. Ama download hızlarında e, artı ne yapıyorsunuz? Biraz daha yükselme olduğunu görüyoruz. Evet, yani az da olsa yani on megabitlik bir değer, yedi sekiz megabitlik bir değer fark etmiş oldu. Tabii farklı modelleri var. İlerideki videolarımızda Ruijie Reye'nin daha fazla antene sahip modellerini inceleyeceğiz. Bakalım o zaman bu testi tekrar ederiz. O zaman ne kadar daha fazla bir e, hız farkı elde etmişiz onu görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, biraz da cihazın arayüzüne bakalım. Kurulum dediğimiz gibi çok kolay yaptık ve e, isterseniz yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz on nokta bir I P adresinden de bağlanacağımızı söyledik. Burada bir parola belirlemiştim hatırlarsanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, büyük A, küçük B şeklinde bir. Tabi bunu dediğim gibi böyle parolalar sakın belirlemeyin. Evet, şimdi artık burada arayüzde yapabileceğimiz ayarlara kısaca bir bakalım. Aygıt'ın yeni sürüme yükseltilmesi gerekir, e, tavsiye edilir diyor. Demek ki bir arkadaşlar yeni bir firmware güncellemesi var. Bunu yapmamız lazım. Şu an ben tabi arayüzü tanıtmak istedim. Sonra güncellemeyi gerçekleştirdim. Tabi yeni bakın burada neler gelmiş etmiş bunları söylüyor bize. Şimdi ilk başta bir dashboard ekranı geliyor ana sayfada. İşte internet bağlantısıyla e, access point arasındaki bağlantı arkadaşlar burada kablolu bir şekilde bağladım. Ve istemci ne kadar bağlı onu da görebiliyorsunuz. Yani benim şu an e, bilgisayarımdan diyelim ki bağlıyım. E, benim bilgisayarımın hostname'i baba. E, isterseniz buradan ne yapabiliyorsunuz? Belli engellemeler de yapabiliyorsunuz. Yani bu şey çok güzel. Bağlı cihazları görüyorsunuz. Bazen oluyor mesela işte E, çocuğa diyorum ki bilgisayarı kapat oğlum. Ne bileyim işte telefonunu kapat hadi yat diyorum. <laughs> Bizim çocuklar oradan böyle engelle tıklayıp onları cihazlarını bağlantısını kesip e, ne yapabiliriz? Yatağa gönderebiliriz. Hadi bakalım uyuyun diyebiliriz. Sözlerimizi dinlemiyoruz. Ya da işte hadi dersine e, başla, ders çalışmaya başla. Bilgisayarı kapat dediğimizde tamam tamam diyor bizim oğlan. Ama bir türlü o tamam gelmiyor. Buradan engelleyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir özellikmiş. Birçok modemde bu özellik var arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Wi-Fi'yi görüyorsunuz. Güvenlik arkadaşlar. Burada misafir Wi-Fi, Guest Wi-Fi etkinleştirebiliyorsunuz. Arayüzleri dediğim gibi burada benim Wi-Fi Network bağlantısı yapmıştım. otuz beş nokta yüz altmış beş I P adresi almıştı videonun başında gördünüz. Bunlar mavi bağlı olduğu anlamına geliyor. Buradan ana ekrandan bunları görüntüleyebiliyoruz. İstemci kısmına geliyorsunuz. Burada az önce görmüştük zaten. Çevrim içi istemcileri, bağlı cihazları, kablolu kablosuz bağlı cihazları burada görebiliyorsunuz. Buradan isterseniz dediğim gibi engelli diyebiliriz. İnternet kısmına geldiğimizde e, bu ayarları tekrar yapabiliriz. Yani P P O E yani Point to Point over Ethernet'i seçip e, modemimizi e, bridge moda alıp bu cihazı bir e, access point olarak kullanabiliriz. Ya da D H C P'den zaten otuz beş yüz altmış beş I P adresini almıştı. Buradan e, Wi-Fi değerleri, e, ayarları ile ilgili belli değerleri değiştirebiliriz. Mesela Wi-Fi parolasını değiştirebiliriz. Böyle az önce verdiğim gibi bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi basit parolalar olmasın. Daha fazla kısmına geldiğinizde burada yine W A N ayarlarını yapabileceğiniz e, ekran geliyor. Az önce görmüştük. I P versiyon altı adresi etkinleştirebiliyorsunuz. Tabii e, sizin servis sağlayıcınız bunu destekliyorsa. E, yineleyici modunda çalıştırabiliyorduk. Kablolu veya kablosuz. Ben şu an router modunda çalıştırıyorum. Yani yüz doksan üç, yüz altmış sekiz, otuz beş altmış beş I P adresi var. E, bir W A N arayüzünde, diğer arayüzünde de yüz on nokta bir I P adresi var. Yani bir taraf otuz beş sıfır network'ü, diğer taraf yüz on sıfır network'ü. Böyle router modunda çalışıyor. Buradan kablosuza gelebiliyorsunuz. E, Wi-Fi ile ilgili ayarları yine burada da yapabiliyoruz. Çift bantlı tekli S I D. Yani, e, burada isterseniz, e, şeylerin, e, dört, iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'in aynı S I D kullanmasını sağlayabilirsiniz. Farklı S I D verilmesi genelde tavsiye ediliyor. Onunla ilgili de yani böyle bir bilgi vermiş olayım. Misafir Wi-Fi ayarlarını, Guest Wi-Fi ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Etkinleştirebilirsiniz. Buradan güvenlik açık bir şekilde yani insanlar bir parola olmadan da bağlanabilirler ya da isterseniz W P A iki P S K, e, ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Buradan açabilirsiniz. Akıllı Wi-Fi ayarları var. Burada da, e, açıp bunlarla ilgili ekstra ayarlar yapabiliriz. Kurcalayabiliriz burada. Hatasız mod diye bir ayar var arkadaşlar. Aygıt radyosunu düşürmek için kendi iletim gücünü düşürecektir diyor yani bununla ilgili.
E, buralara dediğim gibi varsayılan değerlerde bırakabiliriz. İşte blacklist, whitelist burada e, ekleyebilirsiniz. Yani isterseniz bunları e, kimin erişeceğini Wi-Fi e, access point'e bunları. Radyo frekansı ile ilgili burada yine ayarlar var. Biliyorsunuz kanallar ülkelere göre değişiyor. Yani normalde iki nokta dört gigahertz'te on dört kanal vardır ama on dört kanalın hepsi kullanılmıyor. Ülkelere göre değişiyor. Yani bir bilgi olarak isterseniz birkaç cümle ona da değinmiş olayım. Evet, iki nokta dört gigahertz'te on dört kanal var arkadaşlar. on dört kanal Avrupa ülkelerinde e, mesela on üçe kadar kullanılıyor. Amerika'da, e, Kuzey Amerika yani Kanada ve Amerika'da, Birleşik Devletler'de arkadaşlar on birinci kanala kadar kullanılıyor. on iki on üç kullanılmıyor. E, ve Japonya'da da on dört kanal kullanılıyor ama on dördüncü kanal sadece sekiz yüz iki on bir B standardı için kullanılıyor. Onu da söylemiş olurum. Buradan bunları değiştirebiliyorsunuz. Çok da aslında kurcalamaya gerek yok. Buradan güvenlikle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. A R P e, listesini burada görebilirsiniz. Yani I P M A C sabitleme yapılandırırsanız, hani I P ile M A C'i sabitlediğinizde biraz port security gibi de bir ya da A R P guard gibi, A R P koruması gibi bir şey de gerçekleştirmiş olursunuz. Böyle bir ekstra güzel neyi var? Koruma özelliği de var. Gelişmiş arkadaşlar yine burada birçok e, şey yapabiliyorsunuz. Yani mesela ne yapıyorsunuz? Belli e, kişilerin bant genişliğini değiştirmek istiyorsunuz. Yani benim cep telefonuma daha fazla bant genişliği, bizim çocuğun cep telefonuna daha düşük bir bant genişliği atamak istiyorum. Port eşleme ayarı var. Yine burada da port eşleyebilirsiniz. E, dinamik D N S e, e, yapabilirsiniz. Burada yani işte içeride diyelim bir sunucunuz var. Dışarıdaki W A N I P adresine geldiğinde buradan erişmesini. E, U P N P ayarları. Bu arkadaşlar devre dışı bırakmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü bu e, Universal Plug and Play'de arkadaşlar güvenlik açıklarından çok sıkıntı yaşanabiliyor. E, yerel D N S sunucusu arkadaşlar burada, yani bu cihaz yerel D N S sunucusu olarak yapılandırabilir. R Y Mesh yapabiliriz. Yani farklı R Y ürünleriyle birlikte bir mesh ağ kurabiliriz. Yine burada diğer arkadaşlar ayarlar geliyor, gelişmiş ayarların. Burada da R I P, R I P N G etkinleştirebiliyorsunuz. İleri güvenlik vesaire. E, ya da I C M P versiyonu hata mesajlarıyla ilgili ayarlar burada yapabiliyorsunuz. Yine burada arkadaşlar tanılama dediğimiz, yani işte nedir? Ping atma ya da ağda ilgili belli e, testleri yapmak için mesela işte ağ denetimini otomatik burada başlatabilirsiniz. Yine burada da bakın yardım alabiliyorsunuz burada ne ile ilgili. E, ağ araçlarında yine dediğim gibi ping yapabilirsiniz, trace route yapabilirsiniz, tracer çekebilirsiniz. Paket yakalama deyip e, bu belli bir arayüzden geçen, mesela LAN arayüzlerinden, W A N arayüzlerinden geçen paketleri sanki bir Wireshark'la yakalıyormuş gibi arkadaşlar yakalayabilirsiniz.
E, sistem ayarlarına geldiğinde sistem saatini arkadaşlar görüntüleyebiliyoruz. on üç on altı şu an yirmi sekiz Mart'tayız. Benim sistem saatim bu. E, e, isterseniz zaman sunucusundan seç, çekmesini e, sağlayabilirsiniz. Oturum açma ile ilgili ayarlar. Burada mesela ben bir parola vermiştim. Buradan parolayı değiştirebilirim. Yönetimle ilgili ayarlar, profilleri ne yapabilirsiniz? Buradan e, yedekleyebilirsiniz. Backup'ını alıp geri yükleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, buradan da yine e, arayüz e, dilini değiştirebiliyoruz. Burada da e, uygulama yüklemek için arkadaşlar kare kodu tanıtıyoruz ve kare kodu tarattığımızda bize ne yapıyor? Uygulamayı yüklemiş oluyor. Mesela ben şimdi buradan cep telefonumun kare kod tarayıcısını geldim. Buradan kare kodu tarattım. Evet, bir linke gitti arkadaşlar. O linki kopyalıyorum. Daha sonra gidiyorum şeye, tarayıcıya yapıştırıyorum. Yani sonuçta e, beni göndereceği link arkadaşlar Ruijie Network'ün e, daha önceki videolarda da göstermiştim. Bir e, mobil uygulaması var. Bir cloud uygulaması. Oradan ne yapabiliyorsunuz? Bunu yükleyebiliyorsunuz kare kodla birlikte. Yine şurada arkadaşlar sihirbaz bir, bir wizard var. Yine burada da parola değiştirme, oturumu kapatma ile ilgili seçenekler var. Sihirbaza tıkladığınızda ne yapıyor? Bu çok ayar, hani ilk başta nasıl otomatik yaptırmıştı ya bize bazı ayarları. Buradan kurulumu başlatabiliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.